Almanya'da yapılan genel seçimlerde beş Türk kökenli milletvekili Federal Meclis'e girmeyi başardı. Yeşiller Partisi'nin Bavyera Eyalet Listesi'nden milletvekili adayı olan Ekin Deligöz de dördüncü kez meclise girerek kırılması güç bir başarı elde etti.
Demektir ki bundan sonra çifte vatandaşlık konusu tamam.
Ekin Deligöz seçildikten sonra ilk röportajını Avrupa Ekspres'e verdi. Partisini başarılı bulan Deligöz, vatandaşlarımız için Almanya'da zor bir dönem başladığını söyledi. Mustafa Bozturgut'un özel röportajını izliyoruz.
yirmi yedi Eylül seçimlerinde e, Türk kökenli e, Ekin Deligöz dördüncü kez Alman parlamentosuna seçilme başarısını gösterdi. Şimdi Yeşillerin e, Neu-Ulm'daki bir e, seçim lokalinde e, birlikte e, birlikte seçim sonuçlarını televizyonlardan kendi taraftarlarıyla birlikte izliyoruz. Şimdi biz kendisine kendisine e, Almanya'daki bu seçimlere ilişkin sorularımız olacak. Önce tebrik ediyorum Ekin Hanım sizi.
Çok teşekkür ederim.
E, bu e, dördüncü kez Alman parlamentosuna giriyorsunuz. E, bugünkü seçimleri, bugünkü seçimleri partiniz ve partiniz ve e, genel olarak Almanya için değerlendirir misiniz?
Ee, partimiz için çok iyi bir sonuç. Hedefimiz yüzde onu geçmekti. Yüzde onu geçtik. Şu anda kendi eyaletimizden on milletvekili gönderiyoruz parlamentoya. Şimdiye kadar yedi kişiydik. Yani bizim için çok iyi bir sonuç. Çok mutluyuz ama bu sadece bir tarafı. Öbür taraftan tekrar muhalefetteyiz. Ee, koalisyon siyah sarı olacak gibi görünüyor şu anda. Ve bu demektir ki Almanya'da şimdiye kadar gerçekleştirdiğimiz bir takım yenilikler, bir takım modernlikler bundan sonra geriye dönecektir. Ee, ve bu taraftan da fazla mutlu değilim.
Peki e, bugünkü seçimleri yabancılar politikası açısından da değerlendirir misiniz?
Şu anda birleşecek olan koalisyon şimdiye kadar çok restriktif dediğimiz, yani e, çok sıkı bir politika izlemekte yabancılar politikasında. Bu demektir ki bundan sonra çifte vatandaşlık konusu tamamen bitti. Almanya'ya giriş zorlaşacak, Almanya'da kalma haklarımız azalacak ve e, yabancılara karşı tutum bundan sonra da daha çok e, yasalara bağlı olarak ya, yabancıların aleyhine kullanılacak bir ortam e, gerçekleştireceğini sanıyorum. O yüzden e, yani bu demektir ki şimdiye kadar elimize geçen bir takım hakları kaybetme e, durumu var. O yüzden bundan sonra daha çok büyük bir, bir şekilde birlikte çalışmamız gerekli olacak.
Evet sevgili izleyiciler, biz e, Ekin Deligöz'ü Alman parlamentosuna dördüncü kez girme başarısını gösteren e, göstermesi dolayısıyla e, kendisini tebrik ediyoruz. Ayrıca bugün e, Ekin Deligöz'ün kızı e, Alina'ydı zannediyorum. Alina'nın da yaş gününü kutladı. Yani Ekin Deligöz için e, çifte e, mutluluk e, bir arada bugün e, yaşandı.
Hollanda'da yerleşik Türk iş adamları Türk toplumunu bir araya getiren bir bayramlaşma töreni düzenledi. Rotterdam yakınlarındaki Spijkenisse kasabasında düzenlenen törene Sanayi ve Ticaret Bakanlığı Müsteşarı Ali Boğa da katıldı. Boğa yaptığı konuşmada bir zamanlar Hollanda işçi olarak gelen Türklerin şimdi işveren konumuna yükseldiğini ve bunun gurur verici bir gelişme olduğunu vurguladı.
O işçi olarak gelen, hatta geldiği günlerde lisan bilmediği için yediği içtiğinde bile sıkıntılar yaşamış. Hatta Avustralya'ya giden, gidenlerin kedi köpek maması yedikleri bile anlatılır rivayet olarak. Şimdi onu film haline getirecekler. O sıkıntılı günlerden bugüne gelmiş olmak gerçekten heyecan verici. Buradan şunu söylemek istiyorum. Ee, toplumumuz gerçekten değişiyor. Buraya işçi olarak gelen insanlarımızın çocukları, işte burada milletvekili arkadaşımız var. Biraz önce gururla hayat hikayesini dinledim. Babası işçi olarak gelmiş. Kendisi burada hukuk tahsilini bitirmiş. Bugün de milletvekili. İşte e, toplum böyle gelişmesi lazım. Şimdi gençlerimiz iyi eğitim alıyorlar. Önce kendilerini kurtarıyorlar. Kendini kurtarmayan başkasına yardımcı olamıyor zaten. Arkasından da bu gençlerin ben iş adamı olmalarını arzu ediyorum. Gönlümden o kopuyor. Çünkü iş adamı olduğunuz zaman hem önce kendinizi kurtarıyorsunuz, sonra yanınızda çalıştığınız insanların evlerine ekmek parası kazanmasını sağlıyorsunuz. Bu çok güzel bir şey.
Törene katılan Rotterdam Başkonsolosu Esen Altuğ da siyaset ve ekonomide Türk toplumunun yakaladığı başarı düzeyini yaşamın diğer alanlarında da görmek istediklerini söyledi.
Biliyorsunuz birlikten güç doğar. Ee, daha etkin bir lobi faaliyeti için Hollanda'da, daha da ileride Avrupa'da hakikaten iş adamları arasındaki bu birlik, beraberlik e, çok önemli. Aynı zamanda biz burada e, Türk kökenli siyasetçilerin de e, gittikçe sayısının artmasını istiyoruz, başarılı olmasını. Çünkü Hollanda'da etkin ve güçlü bir konumda olabilmek için vatandaşlarımızın çok daha fazla ekonomik yaşama, siyasi yaşama, Sanata, spora, bilime e, katılmalarını bekliyoruz, arzuluyoruz. Bugün ayrıca burada iş adamlarının yanı sıra iş kadınlarını da görmekten son derece mutluyum. Gelecekte daha da sayıların artmasını bekliyor. E, hepinize e, iyi bayramlar diliyorum. Hepinize iş yaşamınızda başarılar diliyorum. Sağ olun.
Törende söz alan HOTİAD Başkanı Turgut Torunoğulları vatandaşlarımızın bayramını kutladı ve dernek hakkında bilgiler verdi.
Gerek, gerek HOTİAD gerekse D E K olarak çok yoğun günler yaşıyoruz. D E K olarak Ağustos ayı içerisinde üst üste altı tane toplantıyı İstanbul'da gerçekleştirdik ve çok verimli geçtiğini bilgilerinize sunmak istiyorum. <clears throat> Kasım ayında HOTİAD ve A B N AMRO Bank ortaklaşa düzenleyeceği geleneksel hale gelmiş Yatırım Cenneti Türkiye'yi program, programı Olanaklar Ülkesi Hollanda'da başarılı Hollandalı ve Türk iş, Türk şirketlerini bir araya getirerek özellikle Türkiye ve Hollanda yatırım yapan girişimcilerimizi tanıştırarak birlikte iş yapmalarını sağlamaya, amaç, sağlamaya amaçlanmaktadır.
Demokratlar altmış altı Partisi Milletvekili Fatma Koşer Kaya'nın da katıldığı bayramlaşma törenine Türk iş adamları ve resmi yetkililerin yanı sıra bu ülkedeki Türk sivil toplum kuruluşlarının temsilcileri, Türk kökenli politikacılar ve basın mensupları da katıldı. Hollanda Ekspres bölümümüzde şimdi Avrupalı bir Türk'ün başarı öyküsünü ekranlarınıza getiriyoruz. Adı Mehmet Güç Yetmez. Siyah kuşak sahibi usta bir karateci ve ilerlemiş yaşına rağmen karate hocası olarak spora devam eden başarılı bir antrenör. Aslında Mehmet Güç Yetmez'in hikayesi çok ilginç. Hollanda işçi olarak gelen Güç Yetmez ilk olarak başladığı güreşi Yunanlılar yüzünden bırakmış ve karateye merak salmış. Ve bu spor merakı ona ödüllerle dolu bir yaşam hediye etmiş.
Yapmış olduğumuz spor karate, kickbox, kare, kickbox hatta biz çıkarttık. Hollanda'ya biz soktuk. Yani yetmiş altıda Ahoy'da dövüştüm. Ee, e, hala da devam edip gidiyoruz. Ee, kupalarım, birçok ödüllerim var. Avrupa birinciliklerim, ikinciliklerim var. Ee, karate'de, kickbokste.
Efendim bu merak e, nereden e, sizi sardı? Ne, nereden başladınız? E, Neyi düşünerek başladınız?
<laughs> Ben esas güleşe meraklıydım. Güleşçi, yani güleşe meraklıydım Türkiye'de. Buraya da gelince güleş olmadığı için serbest güreş, karateye başladım. Ee, Karate'de hala da devam ediyor. Yani bu işi bırakamadım bir daha da. Devam edip gidiyor.
Çeşitli ödülleriniz olduğunu söylemiştiniz. Bunlar nelerdir? E, bize e, anlatır mısınız?
Ee, Kupalarım var. Gümüş, altın, madalyam var. Yani saymayla bitmez. Var. Sayısını biliyorum ama elli altmış tane var.
Efendim e, siz yanılmıyorsam e, Hollanda adına e, herhalde e, dö- dövüştünüz. E, Türkiye adına yapmış mıydınız?
Hayır, Türkiye'de bu işi bilmiyordum. Ben Hollanda'da başladım. Hollanda'da dediğim gibi Türkiye'de güleş amatör olarak güleş tutuyordum.